Kaldı ama.
Kutup ayısı.
Evet, kutup ayıları, penguenler, fok balığı olabilir.
Fok balığı.
Evet. Peki onlar üşüyor mu orada?
Ya ben diyecektim fok domates.
Hayır.
Üşümüyorlar. Neden üşümüyorlar?
Çünkü, Çünkü onların tüyleri çok kalın.
Onlar
Evet, çünkü onların tüyleri çok kalın. Evet, bugünkü hikayemiz de bizim minik beyaz ayı. Bir tane küçük kutup ayısı ve onu ziyarete gelen bir kuş hakkında. Başlayalım mı hikayemize?
Evet.
Evet.
Kutup ayısı.
Evet, dünyanın en soğuk yerleri olan kutuplarda yavru bir kutup ayısı yaşarmış. Günlerini anne ve babasıyla birlikte buz dağlarından kayarak ve eğlenerek geçirirlermiş. Günlerden bir gün bizim minik kutup ayısının aklına bir konu takılmış. Annesi ve babası beyaz renkliymiş.
Geldim.
Kendisine bakıp ben de beyaz renkliyim. Acaba buralarda farklı renklerde bir şeyler var mı diye düşünmüş. Etrafımızdaki tüm buz dağları da beyaz renkli demiş kendi kendine. Bu durum çok renksiz ve sıkıcı geliyormuş küçük beyaz kutup ayısına.
Öğretmenim, ben ayakkabımı çıkaramıyorum.
Kendisini kutup ışıkları gibi rengarenk ve parlak hayal etmiş.
Çıkaramıyorum diyorum.
Ne kadar da güzel olurdu değil mi diye düşünmüş kendi kendine.
Ah, kendim.
Sonra bir gün tam hayallere dalmışken bir ses duymuş.
Oh, oh. Kendim mi? Ay geldim.
Kafasını kaldırıp bir bakmış ki bir de ne görsün. Rengarenk kanatları olan güzel bir kuş ona sesleniyormuş.
Bana yardım eder misin ayı kardeş?
Lütfen demiş minik kuş. Önce şaşkın şaşkın kuşa bakan minik ayı bir süre sonra cevap vermiş.
Sana nasıl yardım ederim?
Evet, yolumu kaybettim. Bu soğuk diyarlara geldim. Çok üşüyorum, titriyorum demiş. Minik ayı bu sözlere çok şaşırmış. Sizce niye şaşırdı?
Çünkü sıcak ülkelerden ya da başka bir yerlerden geldiği için.
Evet, çok güzel. Çünkü kuş üşüyor, titriyormuş ama kendisi üşümüyor, değil mi? Acaba neden üşümüyorum ben? Soğuğu hiç hissetmiyorum diye düşünmüş. Sonra karar vermiş. Önce kendi kalın tüylerine bakmış. Sonra da bir de kuşun ince tüylerine. Neden üşümediğini anlamış o an.
Kuş derin bir nefes alarak anlatmaya başlamış. Burada her yer bembeyaz ama ben renkli olduğum için nereye konsam fark ediliyorum. Çevremdekilerin bana zarar vermesinden çok korkuyorum demiş. Minik ayı tüylerinin beyaz renkli olmasının önemini anlamış. Kuş gibi renkli tüyleri olsaymış eğer arkadaşlarıyla saklambaç oynayamazmış. Çünkü hemen fark edilirmiş, değil mi? Bu da hiç eğlenceli bir durum değilmiş. Kuş titrek sesiyle minik ayıya, "Buradan sıcak yerlere nasıl gidebilirim? Bana bir yol göster" demiş. Yavru ayı hemen anne ve babasını çağırmış, onların fikirlerini sormuş. Minik ayı ailesi kuşu birkaç gün mağaralarında konuk etmişler. Isınmasını sağlamışlar, karnını doyurmuşlar. Baba ayı bir gün buzdağlarının arkasında ilerisinde duran büyük gemiyi göstermiş. İnsanların kutuplara gelip burada kutupları ziyaret edip daha sonra da sıcak bölgelere tekrar döndüğünü anlatmış. Güzel kuş bunu duyunca çok mutlu olmuş. Beyaz ay, e, beyaz ayı ailesine teşekkür ederek geminin üzerine doğru uçmuş kuşumuz. Bacanın yanında güzelce yaslanarak bir yer bulmuş kendisine ve kanatlarını da sallayarak hoşça kal demiş.
Bu kadar kuklayı nasıl yaptınız?
Minik ayı bu olayda kuştan çok şey öğrendiğini fark etmiş. Artık beyaz tüylerini çok ama çok seviyormuş. Tabii ki beyaz buzdağlarını da. Beyaz olan her şey artık onun için çok daha güzelmiş.
Bu kadar mı?
Evet, beğendiniz mi masalımızı minik kuşlar? Evet. Evet, minik kuşumuz da gemi.